Hepinize merhaba arkadaşlar, ben LEX4OYUNDA. Bugün sizlerle birlikte pkxd oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar tam 4 ay oldu ya da bilmiyorum bir kaç ay oldu böyle yapmayalı. Çünkü arkadaşlar okullar açıldı arkadaşlar. Ben de yoğunum. Arkadaşlar şimdi video çekiyoruz. Bu benim kendi hesabım arkadaşlar. Kesinlikle çalma değil arkadaşlar bu arada. Tobias'tı benim. Ben buldum yani arkadaşlar. Sonra yani bildiğiniz oyun arkadaşlar, para yatırdım. Tobias takas yoluyla buldum arkadaşlar. Bu zamandan beri gerçekten çok gelişimim oldu arkadaşlar. Bayağı şey aldım. Petlerim falan var yani. Bayağı kıyafetlerim. Hatta arkadaşlar ben yani bilgi ağacım falan da var arkadaşlar. Bayağı geliştim. Zırhlara gidelim arkadaşlar. Zırhlara da geçtim. Şu zırhı falan aldım arkadaşlar. Tabii arkadaşlar şu an yani kendi hesabımdan, hesabı çalmadım yani arkadaşlar. Öyle diyenleri silemiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar PKXD'yi bayağı güncelleme geldi. Hepsinde oynadım. Ama hiçbirinde maalesef şey yapmadım arkadaşlar. Videosunu çekmedim çünkü ya arkadaşlar ben şey hazırlanıyordum normalde. Yıl dönümüne PKXD'nin. Ama onu da çekemedim çünkü arkadaşlar içerik yoktu yani arkadaşlar. Çok güzel güncelleme değildi o yani. Çok da bir şey gelmedi. Petleri de güzel değildi bana göre. Onlar arkadaşlar o videoların hepsi çekmedim. Yani çok güncelleme geldi ama birçoğunu çekmedim ben. Sadece bu güncellemeyi yer alacağım. Bu video kısa olacak. 7 dakika en fazla, bilmiyorum, geçirebilir. Evet arkadaşlar bugün yani yenilikleri göstereceğim. Yeni paketler geldi, bakın görün. Petle takas yoluyla aramayı düşünüyorum. Bulamazsam da parayla alacağım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şöyle şu pakette elmas biriktiriyorum zaten. Geliştik yani arkadaşlar bildiğiniz. Bir de şuna para biriktiriyorum arkadaşlar. Şimdi zırhlarımızı gösterelim arkadaşlar. Bir dakika ya. Şimdi zırh 1 arkadaşlar. Hermes zırhı, yani oyun zırhı. En sevdiğim zırhlardan birisi arkadaşlar. Ben buna 10 üzerinden 9.5 veririm. Çok güzel arkadaşlar ama şöyle bir sorunu var bu zırhın. Yani hiçbir sorunu yok ama ben bu 9.5 veriyorum. Bir dakika. Şimdi sonra zırh 2 arkadaşlar. Bu zırh. Arkadaşlar bu zırhı o hani koşu oyunundan, PKX'nin koşu oyunundan kazandım. Kaykayını falan almadım ama yani bunu direkt böyle zırh aldım. Bu zırh da hızlı gidiyor. Çok güzel. Ama maalesef bir sorun var. Bu ağacı da çalışmıyor maalesef arkadaşlar. Koşu da çalışmıyor ondan. Ben bunu çok sevmiyorum. Yine de güzel bir zırh. Sonra arkadaşlar ya bu değil. Bu arkadaşlar bu benim ilk zırhım falan arkadaşlar yani.
En sevdiğim zırhlardan birisi arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şu zırhta bak bu arkadaşlar bu zırha 10 üzerinden 7 veririm. Ha diğerine arkadaşlar puan vermeyi unuttum. Diğerine arkadaşlar arkadaşlar bir yerde evet arkadaşlar aşağıda bir yer şeyde şey oluyor. Bu zırha 7 verdim demiştim. Şu zırha puan vermeyi unuttum. Şey veriyorum arkadaşlar yani ben 7 değil de 8,5 veriyorum. Çünkü güzel bir zırh. Çok hoşuma giden bir zırh. 8,5. Sonra başka sayılmıyor ama yine de en güzel kıyafetlerinden birisi çünkü arkadaşlar bu pet de var bende. Buna 10 üzerinden 10 veririm arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar 10.000'lik zırha. Bu zırh arkadaşlar. 10.000 lira değil de ben buna çok puan veririm arkadaşlar. Bu arada admin gibi indim. Evet arkadaşlar ben buna 10 üzerinden 10 veriyorum. En sevdiğim zırhlardan birisi. Çok güzel bir zırh. Ve acil de çok işe yarıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar bunu hayır şeyleri sıraladık. Sonra arkadaşlar petlerimize gelecek olursak petlerinde de gelişmiş demiştik. Mesela Viking ejderhamız var. Bilgi ağacımız falan var. Arkadaşlar Bilgi ağacına bu arada arkadaşlar alevli ejderha kabul eden alevli ejderha veririm ben. Alevli ejderha veririm. Oha zırha bak. Bunların güncellemesi gelsin ben de almayı düşünüyorum. Ama arkadaşlar ben en çok da şu zırhı istiyorum. Admin zırhı. Büyük bir zırh. Bunu da almayı düşünüyorum arkadaşlar.
Admin zaten.
Admin siz susma oğlum. Konuş. Arkadaşlar bu oradan bu kadarcık olsun. Neyse bir dakika. Lan. Görüşürüz. Bay bay.